Jet planes in the night sky with you.
Biz denize gidiyoruz. Neyi? Aldık. Sen aldın mı kendi gözünü? Var bende. He? Arabada var. Selam tatlımlar.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Nereye, ne tarafa gideceksiniz?
You told me you don't really do commitment, trust me.
Ne tarafa?
Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it.
Uzaktan uzak, hiç kimse Herkese tekrardan merhaba. Şimdi biz Part ikiyi yapmaya geldik. Susurluk Festival e, alışveriş merkezine. Burada birçok mağazanın e, böyle indirimli olan mağazaları var. Yani birçok markanın mağazaları var burada. İşte Moda City'den tutun, Pompe'dan, Lescom, Pancho, işte Hummel, Nike, Adidas falan hepsinin indirimli bizzat ürünleri orijinal. Böyle hatta çadırlar bile var. Böyle bir yere geldik. Babam denizden sonra festivale gidelim dedi. O yüzden biz de geldik. Doluştuk arabaya. <laughs> Sudem, Sudemcimle e, Koton'a gidiyoruz. Aslında Elsivek'te bir tane e, çanta buldum.
Hayır, daha çeşit var ama Koton'da. Daha hani mallar var.
Aynen.
Yani herkesin üstünde olan şeyler Koton'da. Yani daha çok Esweb de var herkesin üstünde olan şeyler.
Aynen. Elsiva iki'de bir tane gördüm. Böyle haki yeşil, su geçirmez bir çanta, sırt çantası. Ama şimdi pek. Bir de dedim Koton'a bakayım. Sırt çantaları belki büyük vardır diye. Şimdi Koton'a geldik. Yani bir on adım falan var. Hadi içeriği çekeceğim. Hangi çantayı aldığımı da göstereceğim size. Öyle. Hadi girelim o zaman. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, şimdi biz eve geldik. Size de aldıklarımızı göstermek istedik. Şimdi ilk öncelikle şöyle bir elime Çınar'ın tişörtü geldi. Bunu dokuz doksan dokuza almışlar. Şöyle bir deseni var. Böyle batik desen mavi. Şurasında da böyle sörf günü yazıyor İngilizce. Ben bunu beğendim.
Ben de beğendim.
Diğerini göster.
Hmm. Bunu en son yapalım. Nerede benim? Ha, burada. Ben bunu arasındayım. Hop. Bundan üç tane aldım ben.
Aynı desenin üç rengini almış Çınar.
Böyle. Burada da var.
Bu üstündeki yeşil nerede?
Yeşil burada. Ha.
Böyle eskiden hani A C Waikiki'nin maymunu vardı biliyorsunuz. O. Diğeri de bu.
Bence bu yeşil renk güzel ya.
Yeşil de evet, o da güzel. Üstündeki de çok güzel. Evet, bu da böyle.
Bir tane daha var. Ha.
Tamam, diğerini göster.
Bakalım. Ama aynısı değil. Şöyle kaçlı bu?
Şimdi farklı.
Bunun beş tane.
beş tane çorap şöyle desenli. Bu da, buna da yedi doksan dokuz.
Asıl iyi
Asıl ürün. <laughs>
İçi böyle. Bence ben çok beğendim. Ben hep istiyordum zaten.
Şurada iç cepleri var iki tane. Şurada da var. Böyle bir şişme yelek.
Şimdi bir tane daha var.
Buna ne kadar verdiniz?
Ama altmış lira.
elli dokuz lira vermişler.
elli dokuz işte altmış lira. Bu
Böyle babama bir tişört aldık.
Bu da on altı doksan dokuz gibi bir fiyatı var. Diğerine.
Bunun rengi çok güzel.
Evet, bunun rengi tam benlik. <laughs>
Erdek giyerim.
Bu da böyle haki yeşil. Bu ne kadarmış? Bu da on altı doksan dokuz.
Oo, oo, çok güzelmiş lan bu. Bir de şey yapısı çok güzel ama.
Bunda böyle şey, sporcu şey mi deniliyor?
Kaç liraymış bu? on beş liraymış.
Sportif.
Bu da on beş lira.
Aynen sporcu bu.
Konforunuz için özel.
Ondan bir tane daha.
Onun bir farklı renginden.
Aynen. Yok rengi değil, aynı renk.
Farklı renk.
Hı.
Şöyle iki tane. Bu da aynı şekilde on dört doksan dokuz.
Çıkartalım bir tane daha. Hop. Ağırmış ha. Şöyle.
Böyle bir eşortman. Bu da sporcu. Bununla çok güzel kombin olur bence.
Kombin.
Bunun fiyatı ne kadarmış? kırk dört doksan dokuz.
Dört. Tişört. X, L.
Eğer siz de bakmak isterseniz aşağıya linklerini bırakırım. Kodlarını.
Siyah. Kaç liraymış bu?
Lacivert bu.
Ha. O, on yedi lira.
on yedi lira. <laughs> Bu lacivert de o siyah diyor ya. Bu da aynı.
Fiyakalı yapma.
Fiye, fi, fiyakalı.
Bu da fiyakalı. Şunlar. Bu da aynı. Bu da yirmi yedi T L. Bir de çantam var benim. Çantamı da getir.
Bu.
üç adet de terlik aldık. Annem onları yıkamış. Maalesef onları gösteremiyorum ama. Bir de böyle bir çanta almıştık. Bir de çanta aldım kendime. Yeşil. Sen çantamı da getir. Bir de böyle bir çanta aldım. Sırt çantası. Şöyle iki tane sırt asmalık detayı var. Bir tane de böyle. Bir tane büyük cebi.
Bunun bir tane daha aldık bir şey.
Bir tane de böyle önüne. Bir de şöyle iç cebi var. İç cebi de var.
Telefon koymak için falan olur.
Yani telefon koymak için olabilir.
Aynen.
Bayağı geniş ama içi. Benim e, portföy çantamdakilerin hepsini buraya koydum ama bayağı.
Bu da altmış liradan düşmüş.
Abla, abla şunu da gösterelim mi?
Evet. altmış, altmış liradan otuz beş T L'ye düşmüş bu da.
İşte otuz beşe.
Bunu da gösterelim mi?
İyi gel.
Bu şekilde L C Waikiki'den aldıklarımız bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi seviyoruz.
Görüşürüz.
Jet planes in the night sky with you.